Herkese merhaba. Umarım keyifler yerindedir. Bugün artık size güzel bir açık kaynak kodlu yapay zeka aracı tanıtacağım. Zaten bilgisayarı toplarken bugünlerin geleceğini ben kestiriyordum. Düşündüğüm ölçüde de bu gelişmeler devam ediyor diyebilirim. Her nasıl 1900'lerde bilgisayarlar odalara sığmıyorken bugün cebimize girebildiyse tabii ki de bu açık kaynak kodlu yapay zeka araçları da kendi kişisel bilgisayarlarımızı kullanabileceğimiz noktalara gelecekti. Ve bu çok hızlı bir şekilde de gelmeye başladı. Yani ilk çıktıklarında 100-200 GB VRAM'lere ihtiyaç duyarken bu yapay zeka araçları artık gitgide farklı modellerin çıkmasıyla, farklı yöntemlerin kullanılmasıyla çok daha düşük VRAM taleplerine indi. Ve bugün size böyle bir araçtan bahsedeceğim ve bu aracın şöyle bir güzelliği var. Bir dakikanın üzerinde tek bir iş akışında video oluşturmanıza olanak sağlıyor ve bunun geçişlerinin nerede olduğunu kestiremiyorsunuz. Olayı da bu zaten. Bunun teknik kısmından yüzeysel olarak bahsedeceğim biraz daha size. Bir dakikanın üzerinde yapabiliyor videolar ama bir dakikadan sonra biraz bozulmalar olabildiği söyleniyor videonun içerisinde. Dolayısıyla birer dakikalık bile olsa bu üretimler şu anki hani en uzun olarak 20 saniye falan var. Bunun yanında 5 katı bir süreden bahsediyoruz, uzunluktan bahsediyoruz. Tabii bunun için önerilen ekran kartı VRAM'i 16 olarak falan söyleniyor. Ama siz bunu göstereceğim yöntemle 2 GB VRAM'iniz bile varsa kullanabiliyorsunuz. Tabii ki de çıktılar ona göre oluyor. Ama yine de artık bu noktalara kadar inmiş olması bu sistem gereksinimlerinin bu işin önümüzdeki 1-2 sene içerisinde ne kadar daha kolaylaşacağını, ne kadar daha kolay kişisel bilgisayarlarda çalışacağına bence çok önemli bir gösterge. Bu iş akışının içerisinde Wan video modelini kullanacağız. Bilmeyenler için söyleyeyim. Wan şu anda piyasadaki en iyi açık kaynak kodlu yapay zeka video üretim aracıydı demek istiyorum. Çünkü bu hafta itibariyle yeni bir kralımız var ve sesli üretim de yapabiliyor bu video aracı. Bununla ilgili de bir video gelecek. Bundan önce mi gelir sonra mı gelir bilmiyorum. Biraz eş zamanlı hazırlıyorum videoları ama sesli üretim yapabilen ve gerçekten yine çok düşük VRAM'lerde bile üretim yapabilen bir araç daha tanıtımı var. Belki bunun öncesinde koymuş olurum yetiştirebilirsem. Yetiştiremezsem de bu videodan sonrasında geliyor. Hazır olun diyeyim şimdiden. O zaman konuyu daha fazla uzatmayayım. Bugünkü bahsedeceğimiz aracımız Infinity. Aslında araç değil, dediğim gibi biraz iş akışı bu. Çünkü Wan modellerini kullanacağız. SVI 2 Pro olarak sundular bu modeli. SVI 2 Pro'nun kendilerinin de söylediğine göre en önemli özelliklerinden bir tanesi klipler arası kaynak eşleştiriyor. Yani bir önceki klipte ne oluyorsa bununla ilgili bir bilgisi oluyor ve bunu diğer oluşturduğu videoda da sağlıyor. %100 kusursuz değil ama gerçekten çok başarılı.
Birazdan göstereceğim örneklerde de zaten bunu göreceksiniz. Sahneler arası geçişlerde bu mesela ilk kare son kare falan yaparak bağladığımız videolar var biliyorsunuz. Bunlarda takılmalar oluyor. Bunda sahnenin nerede geçtiğini anlamıyorsunuz. Çünkü tek bir iş akışı üzerinde oluyor bunlar. Hatta şöyle örneklerle de konuşalım, beraber bakalım. Mesela bu Çinli adamla ilgili örnek kendinin sunduğu bir örnek. Görüyorsunuz sahnenin nerede kesilip nerede birleştiği belli değil ve 15 saniyelik aşağı yukarı bir video burası. Şu örneğe baktığınızda oradaki kalitenin ne kadar daha iyi olduğunu anlıyorsunuz. Çünkü burada Çinli kadının karların içerisinde olduğu sahnede bu da 15 saniyelik bir video. Ama bu ekrandaki takılmalar sahne geçişlerinin nerede olduğunu bize çok bariz anlatıyor. Dolayısıyla yapay zeka olduğunu çok kolaylıkla anlayabiliyoruz. Mesela karlar bir yöne doğru hareket ederken birden duruyor, öteki yöne doğru falan hareket ediyor. Dolayısıyla bu sahne geçişleri belli oluyor. Yine mesela bu kadının yürüdüğü bir örnek daha var. Bakın adımlarda falan burada da sahne geçişlerinde bir tekleme oluyor ve bunun yapay zeka bir video olduğu kolaylıkla anlaşılıyor. İşte az önce de söylediğim gibi buradaki iş akışı video temelli bir bağlamda devam ettirdiği için yeni oluşturduğu videoyu. Mesela bir önceki sahnenizde bir kedi var ve bu kedi sahneden çıksa bile bağladığı yerde tekrardan sahneye kedi girdiğinde o bir önceki sahnedeki kediyle hemen hemen birebir aynı oluyor. Bu çoğu zaman da aynı oluyor. Yani bazen çok spesifik özellikleri atlayabiliyor ama genel itibariyle baktığımızda şöyle göz ucuyla baktığınızda bu ikisi arasında bir fark göremiyorsunuz. Ve bu da işte bu aracı gerçekten güçlü kılan özelliği. Şu kadının ev içerisinde gördüğü video var. Yine örnek olarak verilmiş. Bakın odadan çıkıyor, merdivenlerden yukarıya doğru yürüyor ve herhangi bir bozulma ya da takılma olmadığını rahatlıkla görebiliyorsunuz. Şimdi peki bunu nasıl kuracağız? Öncelikle bu aracı kullanacağımız platform ComfyUI olacak. ComfyUI'yi hiç duymayanlar için açık kaynak kodlu yapay zeka araçlarını kolaylıkla kullanabileceğiniz bir arayüz burası. Ben bunun kurulumunu daha önce bilgisayar topladığım videonun sonunda anlatmıştım. Eğer izlemediyseniz, ihtiyacınız varsa gidip oradan bunun kurulumunun nasıl yapıldığını görebilirsiniz. Ben burada yerel bilgisayarda kurulu, yani yüklemenin tamamının yapıldığı versiyonunu anlattım. Portable versiyonu Python dosyalarının çakışmaması için tavsiye edilen sistemmiş. Ben burada her iki tarafı da göstereceğim nasıl kurulum yapabileceğinizi. Portable ekranını da nasıl kullanacağınızı, normal kurulumundan da nasıl kuracağınızı göstereceğim. Ama bundan sonraki videolarımda özellikle Portable versiyonu kullanarak devam edeceğim. Ve sizin de bu konuda bir bilginiz olsun bununla ilgili aklıma gelmişken. Şimdi nasıl kuruyoruz bunu? ComfyUI'ye gidiyoruz. ComfyUI'nin içerisinde Custom Nodes diye bir klasör var. Onu buluyorsunuz ve açıyorsunuz. Bu klasörü açtıktan sonra yukarıda ekranda da görüyorsunuz zaten. Yukarıda dosya yolu yazan yere Tıklıyorsunuz ve CMD yazıyorsunuz. Ve bir komut sistemi açıyorsunuz. Sonra aşağıya bıraktığım bu linke gidiyorsunuz ve şu KJ Nodes'la ilgili olan bağlantıyı açıyorsunuz. Bizim bu aracı kullanabilmemiz için KJ nodlarına ihtiyacımız var. Burada yapacağımız şey şu gördüğünüz dosyaların hepsini bilgisayarımıza kopyalatmak olacak. Geldik bu siteye. Yukarıda kod olan yere tıkladınız ve bağlantının yanındaki şu kare kare işaretine tıklayarak buradaki bağlantıyı kopyalıyorsunuz. Az önce CMD açtık ya. Şimdi oraya geri dönüyoruz. Buraya ekranda da gördüğünüz gibi git boşluk, clone boşluk yapıyorsunuz ve CTRL-V'ye basarak az önce o siteden kopyaladığımız bağlantıyı buraya yapıştırıp Enter'a basıyoruz. Ekranda gördüğünüz gibi bir yükleme başlayacak. KJ node'ları şu anda bilgisayarınıza yüklüyor demek oluyor. Eğer siz bunu daha önceden indirmişseniz, hani zaten Comfy kullanıyorsunuzdur ve KJ node'ları daha önce indirmişsinizdir, o zaman şöyle bir hatayla karşılaşacaksınız. Yani hata diyorum, bu sadece dosyaların sizde zaten var olduğuna yönelik bir hata. Dolayısıyla bir problem yok. Devam edeceğiz. Bunu yaptığımızda şimdi ne oldu? Bu custom nodes'un içerisinde ekranda da gördüğünüz gibi ComfyUI KJ Nodes adıyla bir klasör oluştu. Bu klasörü görüyorsanız şu anda bir sıkıntımız yok. Devam ediyoruz. Şimdi yine o bağlantı kopyalamıştık ya sizinle. Git clone yazıp yapıştırmıştık. Onun alt tarafında şöyle bir kod var. Installation sekmesinin altında. Bu kodu kopyalıyorsunuz. Şimdi buraya dikkat edin. Burada iki tane yöntemle de nasıl kullanacağınızı anlatacağım. Öncelikle Portable'dan bahsediyorum. Yani benim videomda anlattığım gibi tam kurulum yaptıysanız burası sizin için değil, karıştırmayın. Onun yöntemi biraz daha farklı. Birazdan bahsedeceğim. Eğer Windows Portable versiyonunu kullanıyorsanız ComfyUI kök klasörünün içerisinde, yani zaten ComfyUI ekranda da görüyorsunuz, bakın şu kısımda ComfyUI alt Windows alt Portable klasörüne yukarıya tıklayıp az önceki gibi CMD yazıyorsunuz. Gelen ekrana yapıştırıyorsunuz installation kısmından kopyaladığınız kodu ve Enter'a basıyorsunuz, yükleme yapıyorsunuz. Burada bir sıkıntı yok. Ama benim gibi tam kurulum yaptıysanız o zaman şu yöntemi kullanacağız. Bakın ComfyUI klasörüne geliyorsunuz ve yukarıya tekrardan CMD yazıyorsunuz. Açılan pencerede sanal çevre oluşturmak için Virtual Environment gerekiyor burayı çalıştırabilmek için. Ve bu aşağıya bırakıyorum buraya yazdığım kodu. Bunu kopyalıyorsunuz ve CMD'ye yapıştırıyorsunuz. Bu kodu yazdıktan sonra şöyle bir metin görmeniz gerekiyor. En başta bakın parantez içerisinde ComfyUI yazıyor. Eğer bunu görüyorsanız az önceki girdiğiniz kod oldu, bir problem yok. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi o bağlantıya gidiyoruz. Portable versiyonunda kullanmıştık ya, installation'ın altındaki. Onu kopyalıyoruz Getiriyoruz, buraya yapıştırıyoruz. Ve buraya yapıştırdıktan sonra bir problem olmadan, yaşamadan artık indirmeleriniz, kurulumunuz başlamış olmalı. Bir hata almadan tekrardan o parantez içerisinde ComfyUI yazısını görüyorsanız işlemlerimiz başarılı şu oraya kadar, bir sıkıntınız yok demektir. Şimdi iş akışını indireceğiz. Bu iş akışı biraz zor bulması. Bağlantıların içerisinde yine ekranda görüyorsunuz. Şuradan ulaşabilirsiniz ama ben size indirme linkini veriyorum aşağıya. Oraya tıkladığınızda bu iş akışının JSON dosyasını hemen indirebilirsiniz. Bunu indirdikten sonra ComfyUI'yi açıyorsunuz. ComfyUI'da güncellemeleri yapıldığından emin olun. Eğer güncel olmazsa ComfyUI versiyonunuz ya da içerisindeki node'larda sorun yaşayabilirsiniz. Bunların güncel olduğundan emin olun. Ve sonrasında da JSON dosyasını alıp doğrudan ComfyUI'nin içerisine atıyorsunuz. ComfyUI'nin en sevdiğim özelliklerden bir tanesi bu iş akışları için tek tek node'larla uğraşmak zorunda değilsiniz. Binlerce hazır iş akışı var. Bunlardan direkt tutup bırakarak ComfyUI'nin üzerine hemen çalışmaya başlayabiliyorsunuz. Eksik node'larınızı yükleyebiliyorsunuz. Bakın ben ekranda gördüğünüz gibi tutuyorum ve ComfyUI'nin üzerine bırakıyorum bu iş akışını. Eksik olan node'larla ya da dosyalarla ilgili uyarı geliyor. Bunların hepsini yüklüyorsunuz arkadaşlar. Bunların bir kısmını buradan yükleyeceksiniz. Bir kısmını birazdan göstereceğim. Download yapacağız ayrıca ve gerekli klasörlere koyacağız. Ama bakın mesela benim şu anda ekranda gördüğünüz dosya birazdan size ayrıca indirebilmenizi göstereceğim. Yani ayrıca indirecek olsak nasıl indirecektik onu göstereceğim. Text encoder. Bunu zaten ComfyUI tam kurulumu yaptığınızda indirmek için size uyarıyı veriyor ve tıkladığınızda da indirmeye başlıyorsunuz. Portable için nasıl indirildiğinden bahsedeceğim birazdan. Yine bakın bir node'un eksik olduğu ile ilgili hata alıyorum. Bunu da korumasını istiyorum. Bunların hepsinin elimizde olması lazım ki o şekilde ancak çalıştırabiliyoruz iş akışlarını. Bunu aklınızda olsun. Şöyle bir iş akışı geldi önümüze. İlk bakışta çok korkunç ve karmaşık görünüyor ama aslında o kadar da değil. Neyin ne işe yaradığını, nasıl yapıldığından bahsedeceğim size. Burada indirmemiz gereken falan modeller var. Bunları tek tek konuşacağız sizinle. Zaten hepsini tek tek konuşmamıza gerek yok. Belli başlı şeyleri bilseniz diğerlerini kullandıkça öğreneceksiniz zaten. Şimdi öncelikle burada ekranda da gördüğünüz gibi diffusion modeller var. Bizim kullanacağımız ana modeller burası. Bunlar lazım bize öncelikle. Burada iki tane model kullanacağız. Yani iki tane modelden kastım aynı modelin iki versiyonunu kullanacağız. Bir high versiyonunu, bir low versiyonunu kullanacağız. Çünkü iş akışı bu şekilde. Teknik olarak neden böyle ben bunu bilmiyorum. Yine bu konularda da bilgisi olanlar varsa bizimle paylaşabilir. Bu şekilde biz de kullandıkça öğrenmiş oluruz. O zaman ne yapıyoruz? Modellerin olduğu siteye gidiyoruz. Ben yine aşağıya bağlantıyı bırakıyorum. Oraya tıklıyorsunuz ve şöyle bir ekran gelecek karşınıza. Şöyle bir sayfa gelecek. Burada modeller var. Şimdi bunları Wan 2 modelleriyle çalıştırıyoruz. Ama şeye dikkat edin. I 2V yani Image to Video olan modellere ihtiyacınız var. Burada işte 16, 17, 15 GB'lık farklı modeller var. Ben 15 GB'lık şu modeli indirmeyi tercih ediyorum. Sorunsuz çalıştı. Ben de bir problem yaşamadım. Diğer modelleri de deneyebilirsiniz. Özellikle daha yüksek VRAM ve ekran kartlarınız varsa 17 GB'lık modelleri de deneyebilirsiniz. Ama farkın böyle uçurum olmadığı söyleniyor bu modeller arasında. Çok az bir hız, çok az bir kalite farkı olduğu söyleniyor. Hatta distilled modeller daha çok tercih ediliyor. Çünkü tam modeller kullanıldığında üretim süresi çok uzuyormuş ve bu da beklediğiniz süre aldığınız kaliteyi karşılamadığı için de genelde daha küçük modeller tercih ediliyor. Bu da aklınızda olsun. Bu E4M3FN'nin high ve low modellerini indireceğiz öncelikle. High'ı indiriyorum ilk olarak. 15 GB bu. Bu indirdiğim bu dosyayı ComfyUI klasörün içerisinden Models altında Diffusion Models'a yapıştırıyorum, taşıyorum. Boyutları büyük olduğu için orada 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 kalırsa bilgisayarınızda hafıza sorunu yaşayabilirsiniz. O yüzden bunları kesip yapıştırmak en mantıklısı. Sonra gidiyorum, low modelini indiriyorum. Ama burada o versiyon koduna dikkat edin. Onun aynısının low modeli olması lazım. Hani rastgele bir high, rastgele bir low indirirseniz buradaki eşleşme olmayacaktır. Dolayısıyla iş akışı çalışmayacaktır. Az önce de bahsettiğim gibi o E4M3FN high modelinin E43MFN işte neyse low modelini indirmeniz gerekiyor. Onu da indirdikten sonra yine onu da alıyorum ve götürüp Diffusion Models'ın içerisine yapıştırıyorum high'ın yanına. Sonra ComfyUI'ye geri dönüyorum. Burada doğrudan göremeyeceksiniz bunları. Bir R'ye basmanız gerekecek. Ve refresh'in kısa yolu ComfyUI üzerinde. Ve refresh'e bastığınızda artık bu model seçtiğiniz yerlerde az önceki indirdiğiniz modelleri görüyor olmanız lazım ve onları seçiyorsunuz öncelikle. Yukarıdaki high modeli, onu seçiyoruz. Her zaman böyle olacak bu arada, dikkat edin. Üsttekilere high modelleri seçeceğiz. Alttakilere ise low modelleri seçeceğiz. Şimdi sağ tarafa geçtiğimizde burada LoRa'lar var. Bu LoRa'ları aslında yüklemeseniz de üretim yapabiliyormuş ama hızlandırdığı, acayip hızlandırdığı söyleniyor. Dolayısıyla yüklemeniz şiddetle tavsiye ediliyor bu LoRa'ları. Yine bıraktığım bağlantıya gidiyorsunuz ve bu bağlantıda LightX görüyorsunuz. Bir tanesi 635, bir tanesi 739 MB. Bunları da yine high ve low olarak iki tane. İkisini birden indiriyorum ve bu iki dosyayı da buradan alıyorum. Nereye yapıştırıyorum? Bu sefer ComfyUI Models'ın içerisinde LoRa's klasörü var. Oraya yapıştırıyorum. Ve tekrardan ComfyUI'ye gelip R'ye bastığımda artık burada modellerim görünüyor. Yukarıya yine high'ı, aşağıya yine low'u seçiyorum. Sırada yine SVI LoRa'larım var. Bu iş akışını kullanabilmem için gereken. Onlarla ilgili bağlantıyı da yine aşağıya bıraktım. Oraya gidiyorsunuz.
Dikkat edin, burada SVI Pro'ları seçeceksiniz. Yine bir high ve low modeli var. Bunları da indiriyorsunuz. Bu iki dosyayı da yine alıyorum, götürüyorum. Az önce LightX'leri attığım LoRa's klasörünün içerisine bunları da atıyorum. Tekrardan ComfyUI'ye gelip R'ye bastığınızda bu SVI Pro LoRa'larını da görüp buradan seçebileceksiniz. Yukarıya tekrardan high'ı, aşağıya ise tekrardan low'u seçiyorum SVI Pro'da. Şimdi bu aşağıda load clip modunu görüyorsunuz. Bu en başta bir uyarı vermişti. Hatırladınız mı? Text encoder bu demiştim. Zaten tam kurulumda bu dosyayı indirme ile ilgili size sordu. Oraya tıkladığınızda indirecek ve burada bulacaksınız. Bununla ilgili sıkıntı yok. Ama Portable kullanıyorsanız bununla ilgili yine bir bağlantı var. Aşağıya bırakıyorum. Oraya gidiyorsunuz. Şu 6.74 GB falan bu dosya. Onu indiriyorsunuz. Bunu nereye koyuyorsunuz? ComfyUI'ye giriyorsunuz. Models'ın altında Text Encoder var. Text Encoder klasörünü atıyorsunuz. Bunu da tamamladık. Eğer siz dediğim gibi kurulumu tam kurulum yaptıysanız zaten install dediğiniz yerde bunu muhtemelen indiriyordur. İndirmemişse bile hala. Bir 7 GB falan çünkü. Bu yüzden o indirme tamamlandığında siz burada tam kurulum yapanlar görebilecek. Portable kullananlar ise gösterdiğim gibi download'unu yapabilir. Şimdi bir de VAE dosyasına ihtiyacınız var. Bunu nasıl indireceğiz? Yine aşağıya VAE bağlantısı olarak bıraktığım linke tıklıyorsunuz. Ve gelen sayfada şu 254 MB olan dosyayı indiriyorsunuz. VAE dosyasını. Bunu da alıyorsunuz. Yine ComfyUI'nin içerisinde Models'ta VAE klasörü var. Onun içerisine yapıştırıyorsunuz. Ve R'ye bastığınızda artık buradaki VAE'yi de seçebiliyorsunuz. Aslında genel olarak modelimiz şu anda hazır. Gerekli modelleri kurduk. VAE'lerimizi kurduk. Text encoder'larımızı kurduk. Şimdi üretime başlayalım. İş akışını şöyle altlarına indiğinizde burada bir görsel yükleme alanı var. Oradaki klasör işaretine tıklayarak görselinizi yüklüyorsunuz. Görselinizin çözünürlüğü altı yazıyor. Siz bu sağ tarafta da çıktınızın çözünürlüğünü belirleyebiliyorsunuz. Ben şu anda 640-640 bir kare görüntüsü belirledim. Buradan eğer isterseniz karenizin resmin neresinden kesmesi gerektiğini falan belirleyebiliyorsunuz da bunlar işin teknik kısımları. Şimdi buradaki her bir prompt node'u 5'er saniyelik video üretimi için hazırlanmış. Bu node'un üzerindeki şu edit kısmına tıkladığınızda aslında buraya gömülü bir başka iş akışının olduğunu görüyorsunuz. Yine bunun içerisinde şu yukarıda 81 olan uzunluk var. Bu kare sayısı, yani ortalama 16 FPS de yapıyor. Yani 16 saniyede 16 kareyle yapıyor. Yani 81 karede burada 5 saniyelik falan bir prompt alanı demek bu. Yani video alanı demek. Siz bunu uzatabilirsiniz ama uzattıkça buradaki sürede, yani oluşturma süresi de uzayacaktır. Buna dikkat edin. Default olarak, varsayılan olarak 81 karelik prompt pencereleri, gömülü iş akışları bunlar. Ve 3 tane görüyorsunuz ekranda. Yani 5'er saniyeden burada promptlarımı girdiğimde her 5 saniyede ne olacağına dair promptlarıma girdiğimde toplamda 15 saniyelik bir çıktı verecek bu iş akışı bana.
Tabii bunu yükseltmek mümkün. Bundan da nasıl olduğunu bahsedeceğim. Şimdi ilk promptta kameraya bakıyor ve gülümsüyor yazıyorum. Mesela ikinci promptta içeceğini içiyor yazıyorum. Böyle üçüncü promptta da ayağa kalkıyor ve alkışlıyor gibi bir şey yazıyorum. Burada beklediğim şey bu söylediklerimi yaparken kusursuz ve pürüzsüz bir geçiş sağlaması. Bu videoyu üretirken şuradan bu eklenmiş gibi bir his değil de bütün bir 15 saniyelik görüntü varmış gibi hissettirmesi. Promptlarımı girdikten sonra run'a basıyorum ama ben şöyle bir hata aldım ki bu çok yaygın bir hataymış arkadaşlar. Sage Attention ile ilgili eğer bir hata alırsanız ne yapıyorsunuz? Bu en baştaki model seçtiğiniz node'a gidiyorsunuz. Orada Sage Attention'ı auto'da göreceksiniz. Bunu disabled yapıyorsunuz. Bundan LoR'da da var. LoRA modelin olduğu yere gidip orada da disabled yapmanız gerekiyor. Bunu dikkat edin. Bu iki seçeneği disabled yaptıktan sonra tekrardan run diyorum. Ve bu sefer üretimin başladığını görüyorsunuz. Çıktığınız şöyle bir şey oluyor. Kameraya bakmıyor, gülümsüyor, bardağından içiyor, ayağa kalkmıyor ama alkışlıyor. Dolayısıyla artık buradan gerisi promptları daha iyi hale getirmek oluyor. Çünkü bu araçlarla beraber nasıl promptlar vermeniz gerektiğini de anlatan rehberler sunuluyor. Ben açıkçası açıp kurcalamadım henüz nasıl bir prompt yazabileceğimizi. Dolayısıyla basit bir promptta şöyle bir çıktı almış olduk. Şimdi aslında bu yapay zeka araçlarını gerçekten güçlü yapan şey ise bunlara eklenen LoRA var. LoRA nedir? Aslında LoRa'yı biz daha öncesinde görsel üretim araçlarından Fooocus'tan bahsederken konuşmuştuk. Bir alanda özelleşmiş, ince ayar yapılmış bir model. Mesela örnek olarak ekranda bir tanesini görüyorsunuz. Kendisine tokat atan bir görsel video oluşturmak istiyorsunuz. Bunu normal modellerle yaptığınızda el kol hareketleri çok karmaşık ve saçma olabiliyor. Ki zaten LoRa'lar da genelde bu modellerin zorlandığı şeyler için özellikle eğitilerek sunuluyorlar piyasaya. Bunlar sizin benim gibi işte bu işin meraklısı olan kişilerin oturup uğraştığı alanlar. Sweet AI bu LoRa'ları bulabileceğiniz bir site. Bununla ilgili daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız bu Fooocus videoma göz atabilirsiniz. Orada detaylı bahsettik bunlardan. Burada daha fazla detaylı konuşmaya gerek yok. O yüzden ben buradan bir tane kendini tokatlama LoRa'sını indiriyorum. Ve bu indirdiğim dosyayı yine ComfyUI'nin içerisine gidip LoRa'sının içerisine atıyorum. Şimdi bunu nasıl ekleyeceğim? Bakın, şurada LoRa'ları eklediğimiz bir kısım vardı zaten. Onlardan bir tanesine tıklayıp duplicate, yani kopyala, çoğalt diyorum. Ve modelin gerekli kısımlarını alıp bağlıyorum. Ekranda da gördüğünüz gibi. Daha sonrasında R'ye basıp burayı yenileyip şu yeni getirdiğim o slap yani tokat LoRa'sını buraya dahil ediyorum. Sonrasında da gördüğünüz gibi çıktım şuna dönüşüyor. Ben orada verdiğim promptların içerisinde LoRa'nın trigger word yani tetikleyici şeyini yazdığım takdirde, kelimesini yazdığım takdirde bunu artık kendini tokatlar hale getiriyor. Tabii bu LoRa'ların içerisinde birçok şey var. Derya deniz. Özellikle sansür noktasında burada hiçbir limit yok diyebilirim. Bu kadarından bahsedeyim. Hani görüp de bunlar nerede yapılıyormuş dediğiniz şeyler varsa bu LoRa'larla yapılıyor. Bunun da bilgisini vermiş olayım size. Bu AI influencerlar falan buradan işlerini hallediyorlar genel olarak diyebilirim. Ve evet, geldik şimdi düşük VRAM ile biz bunu nasıl kullanabiliyoruz? Bundan bahsedelim. Yine aşağıya bıraktım GGUF yani GGUF ile ilgili olan indirme bağlantısına gidiyorsunuz. Burada high noise ve low noise olarak iki tane klasör var. Yine iki tane indirme yapacağız. Önce high noise indiriyoruz. High noise'in içerisinde görüyorsunuz 2 GB'dan başlıyor 10 GB'a kadar falan şeyler var. Farklı modeller var. Ne kadar küçük o kadar düşük VRAM gibi düşünebilirsiniz. Mesela bir 4 GB'lık VRAM'iniz varsa buradaki Q2'yi indirmeniz sizin için daha kullanışlı olacaktır. Ben de size örnek olsun diye buradaki Q2 versiyonunu indiriyorum. High noise olanını öncelikle. Sonra low noise klasörüne gidiyoruz ve aynı versiyonun low noise'ini indiriyoruz. Q2'yi indirmiştik high noise. Low noise'de de Q2'yi indiriyoruz. Ve bu dosyaları alıyoruz. Yine ComfyUI klasörüne gidiyoruz. Models'a giriyoruz ama bu sefer Models altında UNet klasörü var. Oraya yapıştırıyoruz bu GGUF'leri. Sonra ComfyUI'ye gidiyoruz. Boş bir yere çift tıklıyoruz ve UNet yazdığınızda sizde loader diye bir node görünmesi lazım. Eğer benim gibi yüklü değilse sizde de bu node, o zaman ne yapıyoruz? Manager'e gidiyoruz. Custom Node Manager'da GGUF yazıyorsunuz ve şu gelen ComfyUI GGUF City 96 adlı kullanıcının oluşturduğu bu node'u indiriyorsunuz, öncelikle kuruyorsunuz. Sonrasında tekrardan çift tıkladığınızda zaten şu UNet loader'ı göreceksiniz. Ve bu high ve low noise node'ların olduğu yerlere birer tane UNet loader açıyorsunuz. Burada model olarak az önce indirdiğimiz GGUF modellerini seçeceğiz. Üsttekine işte Q2'nin high modelini, aşağıya da yine ayrı bir UNet loader açıp burada da Q2'nin low modelini seçip sonra iş akışına direkt modelin bağlı olduğu yerden aynı şekilde bağlıyorsunuz ve daha düşük VRAM'le de bunu kullanma şansına sahip oluyorsunuz. Bayağı uzun bir video oldu ama biraz ComfyUI videolarımız böyle uzun olacak sanırım. Çünkü her iş akışında farklı şeylerle karşılaşılıyor. Eğer bu videonun size faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve buna benzer videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.